Arkadaşlar şimdi Hasanboğuldu'ya geldik. Burada harika bir şelale var. Hikayesini henüz bilmiyorum ama bir hikayesi var bu Hasanboğuldu olayının. Şöyle bakalım. Çok tatlış bebekler var burada böyle. Çok şekerler. Ailece gelmişler. -5 derece olduğu söyleniyor suyun. Aktığı için de dolmuyormuş sürekli. Gördüğünüz gibi nasıl ilgili izliyor. Tam bir doğa harikası değil mi arkadaşlar? Burası Kaz Dağları arkadaşlar. Bu arada söylemeyi unuttum. Türkiye'de oksijen bakımından en zengin olan yer olduğu söyleniyor. Birazdan yukarı tarafa doğru geçeceğiz. Evet, maalesef tarih, bilim, felsefe, sanat bizde önemli değil. Önemsenmiyor ve göç ediyor. Gördüğünüz gibi. Yani yine tarihi bir kaya değil evet ama insan doğaya bir fazlalık. Doğadaki izimiz hayvanlar gibi olsa keşke. Patiler olsa sadece, hep ayak izlerimiz olsa. <clears throat> Şu açıdan da göstereyim arkadaşlar. Muazzam. Birazdan aşağı ineceğiz zaten. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben yorum yapmıyorum yani. No comment. National Geographic'te bile böyle görüntüler yok. Bakın hayat ağacı. Kim bilir ne kadar yıldır bu evrende, bu dünyada, bizim galaksimizde. Baksanıza şu köklerine bakın. Harika değil mi? Arkadaşlar harika bir manzara. Doğa çok güzel ve biz onu mahvetmememiz gerekirken her geçen gün daha da yok ediyoruz. Şimdi şunu merak ettim. Mesela eskiden acaba kimler burada yaşamış? Nasıl yaşamış? Ne yapmışlar? Burada kaç kişi bu iş yapmış mesela? Tabii eskiden evler yok. İnsan böyle bir geçmişe gidiyor, hayal ediyor. Ne hikayeler yaşandı acaba? Değişik değil mi?
Şu an bacağımı hissedemiyorum. Gerçekten hissedemiyorum. O kadar soğuk ki. Buz gibi. Arkadaşlar, su cidden çok soğuk. Bayağı soğuk. Şimdi ilerlemeye çalışıyoruz. Telefonda düşürürsem zaten. Geçen sene de çaldırmıştım zeytinli. Tam olur yani. Oo, gerçekten ah, buz gibi. Buz gibi. -5 diyorlar ama inanmıyoruz tabii. Oh. Oh. Evet. O kadar derin bayağı var. Derinlik bayağı var mı orada? Aynı değil mi? Çok kötü. Evet. Şelalemizin altına geldik. Harika. Arkadaşlar, burası cennet gibi. Mükemmel. Arkadaşlar, Hasanboğuldu şiiri. Şimdi ben diyordum ki bu Hasanboğuldu ne alaka? Yani şimdi hatırladım. Sabahattin Ali'yi çok seven biri olaraktan. Evet. Uzaklardan sesini aldım. Çevreni deride buldum. Nereye gittiğini bildim. Hasan'ın arkandan geldim. Sarı kahküllü dal boylum, saz benizli ayva tüylüm, tatlı sözlü melek huylum, Hasan'ım, Hasan'ım ardından, ardından geldim. Köyden obadan kovulan, duru sularda boğulan, toz köpük olup dağılan Hasan'ım ardından geldim. Sarp dağlara getirdiğim, kavuşmadan yitirdiğim, ah kefensiz yatırdığım Hasan'ım ardından geldim. Emine'yi yaslı eden, Kerem olup aslı eden, dağı taşı sesli eden Hasan'ım ardından geldim. Şimdi bunun hikayesini okuyayım arkadaşlar. Bakalım. Hasanboğuldu bir aşk hikayesi ve onun hazin sonu anlatır. Obalı Emine ile Ovalı Hasan'ın aşk hikayesidir. Hasan'la Emine birbirini severler. Ancak ikisinin de yaşayış tarzları birbirinden farklı olduğu için kavuşmaları zordur ama yine de Emine'yi ailesinden ister. Oba geleneğinde ise Emine'nin Hasan evlenmesi için bir şart vardır. Hasan'ın köyden obaya kadar hiç dinlenmeden sırtında bir çuval tuz getirmesi gerekir. Hasan bunu kabul eder. Emine de Hasan'la birlikte gider. <clears throat> Hasan köyden bir çuval tuz alır ve yola koyulur. İlk zamanlarda zorlanmaz ama güneşin yorgunluğun ve yorgun tesiriyle terler ve çuvaldaki tuzlar sırtını yakmaya başlar. Emine töreyi bozmamak için dinlenmesine izin vermez ve yardım etmez. Hasan bütün gücüyle tuz dolu çuvalı taşımaya çalışır ancak belli bir süre sonra takattan düşer. Takattan olması, takattan düşer. Tuz çuvalıyla yığılır kalır. Bunun üzerine Emine çuval alır ve yola devam eder. Hasan Emine'nin arkasından bağırır. Emine onun gömleğinin bir parçasını, bağırır ve Emine ben gelemedim, sen benim arkamdan gel der. Hasan o günden sonra gören olmamıştır. Emine o gömleğin bir parçasını derenin kenarında bulur. Hasan'ın sesi sürekli kulağında çınlar. Sürekli Emine'yi çağırır. Emine'nin durumunu her gün daha da kötüleşir. En son dere kenarında bir ağaca Hasan'ın gömleğiyle kendini asar. Oo, çok acıklı. Bak İngilizcesini var ya daha iyi anlatmışlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Upuzun anlatmışlar. Türkçesi iki satır. Bu da enteresan yani. Kanıyoruz. Evet arkadaşlar. Şu yoldan geldik az önce. Arkadaşlar burası da Urfa Balıklı Göl değil. Bildiğiniz Hasanboğuldu'daki balık havuzu. Az önce yeni bir bilgi öğrendim. Hasanboğuldu light bir erkek değilmiş. Yani bir kadın için, bir kız için sırtına tuz taşıyan salak bir adam değilmiş. Ölme <laughs> nedeni daha farklıymış. Akrabalar da onu söylüyormuş. Bildiğiniz abi adam kafa iyi, demleniyor. Bu arada balık tutmaya çalışıyor aşağıdaki şelalede muhtemelen. Orada denize düşüp boğulup ölüyor. Yani bir Leyla için çöllere düşme hikayesi vardır ya. Neyzen Tevfik'in. O adamlardan değilmiş arkadaşlar. Bu beni mutlu etti en azından. Hiçbir insanı kutsallaştırmak doğru değil yani. Ne yani? Sırtına tuz mu taşınır bir kız için? Ne olacak? Ya da tuzu taşımasan ne olacak? Hikaye zaten baştan saçma. Bu sarı balıklar neymiş ya? <clears throat> Albino hastası mıymış? İşte böyle. Sen de mi seveceksin? Bak seni gel ünlü yapayım gel. Gel YouTube kanalıma. Şşt. Adın ne senin?
Lara.
Lara ne kadar güzel bir isim. Saçları hiç yok ama.
Evet.
Kel Lara.
Uzuyor işte yavaş yavaş.
Lara. Kız. Evet, Lara balıkları çok sevdi. Şimdi yiyecek onları. Hadi ye. Bye bye.
Bay bay de.
Bye bye Lara.
Lara bay bay. Bay bay. Bakamıyordu güneşten. Seni o şirinliğini yerim ben. Git. Spa. Çocuklar dünyanın en masum insanları. Çünkü beyinleri yok ve aptallar. Yani beyin oldukça masumiyet de düşüyor ona bağlı olaraktan maalesef. Yani beyin derken düşünme yetisi, plan yapabilme. İşte insanın en büyük bence kusuru bu arkadaşlar. Hayvanlar da öyle mesela, plan yapmaz. Hani benim evdeki kedim beni öldürmeyi düşünmez. Belki de düşünürdür, bilmiyorum en azından. Bu güzel bir şey. Otonom yaşarlar. O yüzden bebekler ve çocuklar güzel, masumlar. Saflar ya. İki yüzüne C yaptığın zaman mutlu olabiliyorlar. Küçük şeyler onları mutlu edebiliyor. Ama insanoğlu tabii yaşadıkça ve büyüdükçe doyumsuzlaşıyor arkadaşlar. Mesela ben şimdi bu balıkların hepsini yemek istiyorum. Vallahi canım çekti ya. Doyumsuzuz. Hele şu albino olanlar çok ilginç yani, sarı. Daha güzel geldi gözüme. Atlasam mı, ne yapsam? Neyse şimdi şelaleye iniyoruz arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.